Arkadaşlar herkese selamlar. Spontan çekimleri her zaman sevmişimdir. Yolda giderken bu eşsiz güzellikteki otobüsle karşılaştım. Hemen direksiyonumu çevirdim, kameramı, tripodumu açtım. Bu güzel otobüsü sizlere izletip güzel bir seyir zevki yaşatmak istedim. Türkiye'de duayen radyo programcısı abla çekim yapıyor. <laughs> Tamam, sıkıntı yok abi. Heh? Sen kaç abla, aynen. Herkesin hayalini kurduğu bir otobüs değil mi bu? Evet, şimdi bu otobüsü beraber gezeceğiz, beraber dolaşacağız. Yanına geldiğimde şunu fark ettim. Kafa Radyo yazıyor. Arkadaşlar bu otobüs kimin? Biraz ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu otobüs Kafa Radyo kurucusu Nihat Sırdar'ın. Enis arkadaşım çalışıyor orada. Kendisini aradım. Dedim ki ben bu otobüsü çekmek istiyorum. Kafa Radyo reklamını görünce orada direkt telefonla ulaşıp sağ olsun Nihat abi de beni kırmadı. Bu otobüsü de sizlere izletip güzel bir seyir zevki yaşatmak istiyorum. İşte karşınızda bin dokuz yüz seksen iki model efsane Mercedes üç yüz iki otobüs. Bir otobüs değil, Türkiye'nin yol hikayesinin ta kendisi. Ve bugün sizlere yıllar önce bir çocuğun kurduğu hayalin sabırla, emekle ve tutkuyla yeniden hayat bulmuş halini paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar bu aracın sahibi ünlü radyo yapımcısı Nihat Sırdar ve bu otobüs onun çocukluk hayalinden doğan bir gerçek bir proje. Nihat Sırdar'ın hikayesi aslında çok küçük yaşlarda başlıyor. Her belediye otobüsüne bindiğinde şoförün yanından ayrılmaz, kapı açma kapama düğmesine dokunmak için izin istermiş. Otobüsün kalkış sesi, hava sistemindeki o tıs tıs sesleri hepsi onda tarif edilmez bir tutku bırakmış arkadaşlar. Yıllar geçiyor. Okul döneminde staj için en çok gidilmek istenen yer Mercedes-Benz Otomarsan fabrikası. üç yüz ikilerin üretildiği, Türkiye'de yol hikayelerinin yazıldığı o efsane yer. Sınavdan sonra herkes çıkarken o dayanamayıp fabrikayı gezmeye başlıyor ve bu kaçamak tur bir otobüs sürücüsü koltuğunda yakalanmasıyla son buluyor. Ama otobüs sevdası hiçbir zaman bitmiyor arkadaşlar. Yıllar sonra radyocu olduğunda otobüs şoförlerinden gerçek bir ustalık öğreniyor. Bolu Dağı'nı sadece rotardar ile inmiş, şoföründen de sen oldun kardeşim sözünü duymuş biri artık o. Ve sonra ne oluyor? İlk üç yüz ikisini yapıyor. İşte bu gördüğünüz otobüs.
Bugün yeniden kendi hayalini gerçeğe dönüştürdüğü, baştan sona özel olarak toplattığı bu üç yüz iki tam anlamıyla bir ustalık eseri. Koltukların üstünde açılır kapanır televizyonlar, özel tasarlanmış çalışma masası, buzdolabı, neoplan tarzında koltuklar mevcuttur. Orijinali yirmi inç olan jantları daha güçlü ve daha dolgun gözüksün diye yirmi nokta beş inç olarak yeniden yapılmıştır. Tamamen keyfe göre, tamamen zevkle, tamamen tutkuyla ortaya çıkarılmış bir araç. Bu üç yüz ikinin motoru O M üç yüz altmış. yüz elli beygir gücünde dönemin en sağlam makinelerinden biri.
Türkiye'de yıllarca binlerce kilometre yol yapmış, dayanıklılığıyla ünlenmiş bir motor ailesi. altı nokta sıfır litreye yakın hacmi, sıralı altı silindir yapısı dönemin en sorunsuz uzun yol motorlarından biri olarak bilinir. Özellikle düşük devir torku sayesinde dağ yollarında yüksek çekiş sağlaması üç yüz ikinin şoförler tarafından bu kadar sevilmesinin sebeplerinden biridir. Peki bu efsanenin tarihsel geçmişi nasıl? Biraz buna değinmek istiyorum. Mercedes-Benz üç yüz ikinin hikayesi aslında bin dokuz yüz altmış üçte başlıyor. Daimler-Benz'in otobüs geliştirme bölümünde artan yolcu taşımacılığına cevap verecek modern bir araç geliştirme kararı alınıyor. Projenin başında dönemin önemli tasarımcısı Karl Wilfert bulunuyor. Bugün bile üç yüz ikinin çizgileri zamanın çok ötesinde kabul edilir. üç yüz ikinin resmi üretimi bin dokuz yüz altmış beşte Almanya'da başlıyor. Ardından S D K olarak dünyaya dağıtılıyor ve model bin dokuz yüz altmış beşten bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar üretiliyor. Toplamda otuz iki bin altı yüz adet üç yüz iki üretildi. Bu sayı onu o dönemin en çok tercih edilen otobüslerinden biri haline getirdi. üç yüz iki Almanya'dan Türkiye'ye, Yunanistan'dan İran'a, Orta Doğu'dan Portekiz'e kadar altmıştan fazla ülkede kullanıldı. Ama en büyük izini bıraktığı yer hiç şüphesiz Türkiye oldu. Topkapı'da Mercedes-Benz Otomarsan fabrikasında montajı yapıldı. Şehirler arası yolculuğun, turizm taşımacılığının, personel servislerinin değişmez yüzü haline geldi. Türkiye'de yolculuk etmiş herkesin hafızasında bir üç yüz iki anısı mutlaka vardır. Çünkü üç yüz iki hem şoförlerin usta otobüsü olarak anılır hem de yolcuların en rahat ettiği modellerden biri olarak hatırlanır. İşte bugün karşınıza getirdiğim bu otobüs bir restorasyon değil, bir çocukluk hayalinin, bir tutkunun, bir anının yılların emeğiyle birleşmiş son hali.